Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yağmur Aquapark'a geldi. Buradaki kaydırakların hepsini kullanacak. Videoya başlayalım mı?
Hep ama sadece şu büyük değil tabii.
Tamam, o, o en büyükler için, diğerlerinin hepsini kullanacağız. Yağmur şimdi tek tek kayacak. Hadi başlayalım. Koşmadan.
Terliğimi nereye koyayım?
Evet, yerler kaygan çünkü.
Terliğimi buraya koyuyorum.
Tamam. Havuzumuz burası.
Arkadaşlar ben merdivenden çıkıyorum.
Burada
Hemen arkadaşlar ben sarıya gidiyorum. Tek sarıda. Hadi bay bay.
Yağmur merdivenlerden çıkacak. Bunlardan kayacak. Ben de çekeceğim arkadaşlar. Yağmur gidiyor. Çocukların kullandığı havuz. Yetişkinler de kullanıyor. Ben de gölgeye geçeyim. Yağmur şimdi merdivenden çıkıyor. Önce dalgalı olandan kayacak arkadaşlar. Sonra kahverengiden, sarıdan, hepsinden kayacak. Ben de çekeceğim. Yağmur bay bay yapıyor oradan. Sarıdan kayacak şimdi. Evet. Yağmur gelecek şimdi arkadaşlar. Bay bay yapıyor. Sarıdan kayıyor. Evet, Yağmur gel. Start verdik ve Yağmur geliyor arkadaşlar sarıdan. Ve çıkış yaptı. Suyun içinde Yağmur. İlk kayışını yaptı arkadaşlar. Yağmur bu arada yüzmeyi biliyor. Bir önceki videoda yüzme videosu çekmiştik havuzda. Onu yüklemiştik. Bu da ikinci videomuz. Aquapark'ta da çekelim istedik. Yağmur nasıldı?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi değil mi? Arkadaşların seni izledi.
İzledin mi?
Evet.
Yakınlaştırdın değil mi?
Evet. Yakınlaştırmadım ama bu sefer yakınlaştıracağım. Söz.
Tamam.
Şimdi hangisinden kayacaksın?
Şimdi
Dalgalıdan kayacak. Tamam. Dalgalıdan kayacak Yağmur. Şimdi çıkış yapacağız. Hepsinden kayma şeylerini göstereceğiz arkadaşlar. Yağmur koşmadan gidiyorsun, yürüyerek. Yerler kaygan. Evet, ben de geleyim. Hatta <clears throat> Yağmur'la ben de geleyim bu sefer arkadaşlar. Nasıl çıkıldığını size göstereceğim. Ben de geliyorum.
Yağmur önden gidiyor, ben arkadan. Merhabalar. Merhaba. Hadi bakalım Yağmur. Dalgalıdan kayacaksın, tamam mı? Ben de seni videoya çekeceğim. Hatta çekiyorum şu an. Evet. Arkadaşlarım merak ediyorlardı.
Şurayı göstersene.
Karşıda diğer otel var.
E, arkadaşlar şu kaydıraklara bakın.
Orada daha biraz daha fazla. Arkadaşlar denizi de gösteriyorum karşıda. Şimdi Yağmur. Yağmur gitti. <laughs> Yağmur kaydı gitti arkadaşlar. <laughs> Yağmur kaydı gitti. Tamam gel. Tamam. Arkadaşlar Yağmur gelene kadar da ben de size tanıtayım. Bu sol tarafta gördüğümüz çok korkunç, tehlikeli. Onu yapamıyoruz. Burada kahverengi var. Turuncu kahverengi. O da dönmeli. Büyük bayağı. Güzel yani o da. Sarısı var. Üç tane böyle dalgalı olan var. Otelimiz de karşıda. Gayet güzel. Size manzarayı göstereyim. Yağmur geliyor, sesi çıktı. Burada gördüğünüz gibi deniz. Karşımızda deniz var. Gayet güzel. Yağmuru bekliyoruz. Yağmur şimdi buradan gelecek. Bekliyoruz Yağmur'u. Yağmur geldi. Yağmur korktu. <laughs>
Kaydım arkadaşlar orada.
Şimdi hangisinden kayacaksın? Sarıdan mı?
Bu.
Tamam. Bir.
Kaydım çünkü.
Tamam. Arkadaşlar seni izliyor Yağmur. Bir, iki, üç. Yakınlaştıracağım. Ters gitti arkadaşlar Yağmur. <laughs> Yağmur ters gitti. Gayet güzel kayıyor Yağmur. Hiç korku yok kızda. Su cambazı oldu Yağmur.
Karşıda da e, çocuk havuzu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha küçük çocuklar kayıyor orada. sıfır dört yaş arasıymış orası. otuz ya da otuz beş santimlik havuz orası da. Orası bize küçük geldiği için buradan kayıyoruz mecburen. Ana havuz videomuzu dün çekmiştik. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gayet güzel bir video oldu. Orada da Yağmur yüzme hareketlerini gösterdi arkadaşlar. Bundan bir önceki videoda. Yaklaşık yedi sekiz tane figür gösterdi. Aa, Yağmur gelmiş.
Yine dalgalı.
Yağmur hoş geldin. Dalgalıdan mı kayacaksın yoksa şu kahverengiden kayalım bence. Onu da gösterelim.
Tamam, sıra yok. Çabuk gelin.
Evet, sıra yok onda. Şimdi kaydıraklı diğer yuvarlak olana geçiyoruz. Burası Antalya bölgesinde arkadaşlar.
Alanya.
Alanya'da. Güzel. Tavsiye ederim. Şimdi Yağmur buradan kayacak arkadaşlar. Arkadaşı müsaade etti. Thank you. Evet Yağmur. Arkadaşların seni bekliyor. Ha, bir, ön, bir önceki gitmesini bekledi.
Ben gidiyorum.
Yağmur gidiyor.
Beni görmeyeceksiniz.
Yağmur gidiyor. <laughs> Şöyle geçeyim ben. Dur bakalım, dur bakalım. Yağmur çıktı. Düştü suyun içine. Tamam. Gidebilirsiniz geç çocuklar. Yağmur suyun içinde. Yağmur suyun içinde. O dediğim tehlikeli olan bu arkadaşlar. Böyle yakınlaştırıyorum. Ama onu şu an pek yapan yok. Çünkü çok tehlikeli.
I
Yağmur ge- gelsin. Ondan sonra aşağı ineceğim arkadaşlar. Yağmur'un çekmesini yapacağım. Videolarını. Suya düşme anlarını göstereceğim size. Şu an sesli şey yapayım. Burası kalabalık. Çocuklar, çocuklar. Ben bir alt kademeye ineceğim. Yavaş inmeliyim. Düşerim falan. Çocuklar durun. Ben bir geçeyim. Ay sıkıştık burada.
What the? Baba.
Yağmur gelmiş bile arkadaşlar. Şimdi Yağmur, ben burada son kez bir şey yapacağım. Sonra aşağı ineceğim ben. Tamam mı? Sarıdan kay bence. Evet. Arkadaşlar sarı. Sarı renge geldik.
Let's go. Let's go.
Yağmur az buçuk İngilizce biliyor. Let's go dedi. Evet. Yağmur. Devam. Kayabilirsin.
Hayır hayır.
Hadi bir, iki, üç. Yağmur kaldı. Yağmur kaldı. Hadi arkadaşlar seni bekliyor. <laughs> Yağmur gitti. Ben de aşağı iniyorum. Şu kalabalık olmadan şuradan çıkmam lazım arkadaşlar. Burası kaygan yerler. Dikkatli yürümem lazım. Bayağı da bir iki üç katı çıkıyorsunuz. Yetişkinler için yorucu ama çocuklar yorulmuyor. Şimdi şuradan geçelim. Yağmur. Merhaba. Koşmadan. Arkadaşlar, tehlikeli olan bu. Üstten böyle geliyorlar. Böyle çok tehlikeli. Yani korkunç bana göre. Ben onu yapmıyorum zaten. Şimdi şuradan kalabalık alandan bir çıkayım. Yağmur bana sesleniyor yukarıdan. Baba baba diye. Evet, çekiyorum Yağmur'u. Siz de görün arkadaşlar. Yağmur atladı. Gel Yağmur. Aquaparkımız da böyle arkadaşlar. Böyle çocuklar eğleniyor. Böyle yetişkinler de kayıyor. Aa bak orada gördünüz mü bilmiyorum ama o yüksek yerden küçük bir çocuk kaydı. Yağmur, nasılsın?
Ben
Aquapark'ı tanıttık. Biraz sen biraz daha kay. Ondan sonra da gideriz, olur mu? Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben böyle Yağmur'u çekmeye biraz daha devam edeceğim. Nasıl eğlendiğini görün. Yağmur'a koşma diyorum ama Yağmur dinlemiyor. Bakalım hangisinden kayacak? Acaba hangisinden? Deniz videosu çekmek istedik ama Yağmur biraz yandı. Baba acıdığı için gitmeyelim diyor. O yüzden ben de kızım için gitmiyorum. Yağmur yine en üste çıktı arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Yağmur burada. Şu anda bay bay yapıyor. Gel. Şimdi sıraya geçti. Birazdan gelecek arkadaşlar Yağmur. Hatta şu uca geçeyim ben. Uçtan çekeyim. Şöyle kameramızı yakınlaştıralım. Şöyle. Yaz sezonu çok kalabalık arkadaşlar burası. Bir tane amcamız geliyor. Sağlı sollu. Ters döndü. Değişik bir stili var. Sanki ben bir daha buradan kaymayacağım der gibi bir ifadesini anladım. Sanırsam kızı kaydırdı zorla. Adam kaymayacak bence bundan sonra orada. Bakalım Yağmur ne zaman gelecek? Evet. Tek tek geliyor çocuklar. Yağmur'u bekliyoruz. Yağmur geldi. Arkadaşlar Yağmur geldi. Yağmur gel. Yağmur merdivenler orada kızım. Gel. Merdivenler burada. Buradan çıkılıyor. Yağmurcuğum, daha küçüklerin olduğu havuza gidelim mi? Daha küçüklerin olduğu havuza gidelim mi? Orayı da gösterelim arkadaşlara, olur mu? Şeyin nerede senin terliklerin? Şimdi diğer alana gideceğiz. Orayı da göstermek istiyoruz size.
Hadi bakalım. Diğer yere de gidelim. Orayı da gösterelim. Sonra da bakacağız.
Videomuzu kapatalım.
Burada ana havuz vardı arkadaşlar.
Buradan çıkıyoruz.
En sonda ana havuzu yine gösteririz. Burası çocukların havuzu. Daha küçüklerin.
Evet.
Aileler burada.
Evet, ben gidiyorum.
Sen bir tane ikisin, ikisinden de kay istersen yavaş yavaş. Bekle.
Hayır, bu ne?
Evet.
Bu kadar.
Sen gir oraya.
Çok sıcak.
Çok mu sıcak bakayım? Evet sıcak. Ben de havuzun içine gireyim. Burası zaten küçük.
Arkadaşlar ben böyle mi duracağım?
Bence şu kaydıraklardan bir kay Yağmur. Arkadaşlar görsün diye geldim buraya.
Ördek var.
Gördüğünüz gibi çok küçük. Çok küçük çocuklar biniyor burada. Burada bir ördek resmi var. Yağmur kay bakalım hadi onlardan. Şimdi buradakileri de göstereceğiz arkadaşlar. Nasıl kayıldığını Yağmur göstersin. Diğerine göre daha küçük. Evet, Yağmur çıktı. Geliyor Yağmur. Kay bakalım. Evet, bu çok küçük. <laughs> Burası çok küçük.
Evet.
Bundan da kayacak mısın?
Kayacağım.
Tamam, ondan da kayalım. Sonra da videomuzu kapatırız Yağmur. Tamam mı? Ya da şey yapalım, büyük havuzu da gösterelim tekrar. İzleyemeyen arkadaşlar olabilir ya da video ile ilk defa denk gelenler olabilir. Büyük havuzu da göstereceğim arkadaşlar size. Yetişkinler merak ediyorsa izlemeye devam edebilir. Yüzme bilen çocuklar da orada yüzebiliyor. Şimdi orada bir sıra oluştu. İki tane çocuk var. Tabii çocuklar Luna Park gibi ağaçtan yüksek güneş aldıkları için, çalıştıkları için pek kaymaya müsaade olmuyor. Gördüğünüz gibi Evet, burada kum oyuncakları var. Burası tamamen küçük çocuklar için oyun zannediyorlar her şeyi. Evet, Yağmur çarpacak da az kalsın. Tamam. Yağmur. Burası bu kadar yeter.
Hayır.
Ama ana, ana havuza gideceğiz. Burada oynamak istiyor musun?
Evet.
İyi, oynama o zaman. Hani rahat etmiyorsundur diye söyledim. Yağmur burayı sevdi anlaşılan. Çıkması daha basit. Burada biraz zaman geçirelim o zaman. Etrafı göstereyim. Böyle. Güzel bir otel. Yağmur kaymış çıkmış bile. Aa, pardon, burada. Buradaki figür de çok güzel arkadaşlar. Ördek. Ördek mi? Aşırı kalabalık burası arkadaşlar. Tam sezonu burası çünkü. Temmuz ayındayız ve kalabalık gördüğünüz gibi. Evet, Yağmur geliyor. Yağmur geldi. Güzel mi? Kayacak mısın burada? Tamam. <laughs> Yağmur. Ben de görmedim ne oldu. Çarpıştılar sanki. Burası kaymayan halılar yapmışlar. Buraya siyah alan. Şimdi çocukların güvenliği için gayet güzel. Diğer yerde pek yoktu. Var ama belli yerlerde vardı. Bazı yerlerde kaldırmışlar. Biraz orası bana bir tık güvensiz geldi. Oo, bu sol taraf karıştı arkadaşlar. beş altı çocuk aynı yerden kaymaya çalışıyor aynı anda. Çocuklar çok eğleniyor burada. Benim de etrafımda var. Bir sürü çocuk var.
Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım. Çocuk kanalı olduğu için yoruma kapalı zaten. Sadece ee, abone olup beğenip paylaşabilirsiniz destek amaçlı. Şimdiden teşekkür ederiz. Yağmur da üç kişi geldi. <laughs> Yağmur. üç kişi mi kaydınız?
Ya arkamızdan geliyorlar, duruyorlar orada ya.
Arkanızdan geliyorlar. Yağmur bir dondurma külahı buldu. <laughs> Oh, serinledi Yağmur. Gayet güzel. Arkadaşlar videomuz e, buraya kadar. Önce, öncesinde büyük aquaparkı gösterdim. Orada üç dört tane kaydırak vardı. Şimdi de çocukların olduğu bir aquaparktayız. Burası daha küçüklere hitap ediyor. Ama çocuklar için gayet de güzel. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.